Mi hissediyorsun? Ha?
Boran dur. Boran, Boran dur.
Artık gitsen iyi olur Emre, bir şeylerden şüphelenecekler.
Seni bırakıp nasıl giderim Sıla?
Emre git dedim.
Sıla'yı duydunuz. Artık gitseniz iyi olur.
Sen ne yaptın zannediyorsun ha? Böyle bir şey hakkın yok.
Hayır. Burası onun evi. Gitmemi isteyebilir. Ama çok yakında gelip seni geri alacağım.
Sen kim oluyorsun ki benim karımı götürebiliyorsun?
Ona kim olduğumu söylemedin mi Sıla?
Emre git dedim.
Bundan böyle kuru sıkı tehditlerine bu kızı korkutamazsın Boran Ağa. Senin bu kıza gücün yetmez. O artık Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri. Erkan Bey bütün mirasını Sıla'ya bıraktı. Ve onu burada zorla artık tutamayacaksın.
Bu iş para pul meselesi değil delikanlı. Sıla artık benim karım ve benim kurallarıma göre yaşayacak.
Sen ne diyorsun be? Ağ bozuntusu!
Ne diyorsun sen ha? Bir daha seni Sıla'nın yanında görmeyeceğim.